Bir sonraki kuralımız paydanın rasyonel yapılması. Sakın unutmayın arkadaşlar, köklü sayılarda payda da köklü sayıyı kesinlikle ne yapmam istemem. Çünkü payda eşitleme işlemi rasyonel sayılar arasında yapılır. Köklü sayılar arasında yapılmaz. Karekök 5'i istemeyiz. Kendisiyle çarptığımda 5'in karesini elde etmiş olurum, değil mi? 5'in karesiyle karekök sadeleştiğinde bakınız paydamız ne oldu? Rasyonel oldu. Bu yüzden kendisiyle çarparım. Veya 5 bölü küp kök içerisindeki 3 için dikkatli bakınız. 3. dereceden kök içerisinde 3. dereceden 3 ile çarpmak bir çözüm getirmiyor. Burada neden 5 dışarıya çıktı? Çünkü kökün derecesi ile içerideki sayının üssü eşitlendi. Burada da aynı şeyi yapacağım. Yani 3. dereceden kökün içerisine 3'ün küpünü yazayım ki 3 dışarıya çıkabilsin. 3'ün biri zaten var. O zaman biz bunu 3'ün ikisiyle genişletmeliyiz. Yani 5 çarpı küp kökte 9 dedim yukarıya. Aşağısı bakın küp kökte çarptığımda tabanlarım aynı, üstleri topladım 3 oldu. Dolayısıyla küp köklü 3 sadeleştiğinde üssüm ve derecemi sadeleştirdim. 3 dışarıya reel bir sayı olarak çıktı. Demek ki ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz? Kökün derecesiyle içerisindeki sayının üssünü eşitliyormuşuz. 7. dereceden a üssü 5'i ben 7. dereceden a üssü 2 ile genişletirsem ancak kökün dışına çıkabilir ve paydamız rasyonel hale gelebilir. Yukarının ne olduğunun bir önemi yok. 7. dereceden kökte bakın a üssü 7'yi elde ettim. 7'lerim sadeleştiğinde a dışarıya olduğu gibi çıkarken üssüm köklü olarak kalabilir. Devam edelim. Sayılarımız biraz daha büyüsün. 2 bölü 3 artı kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi kök 2 için neler yapabiliriz? Bunlar bizim eşlenik ifadelerimizdir. Eşlenik ifadeleri hatırlayalım. Arada eksili olarak yazar isem a kare eksi b kareyi kullanabilirim. Peki ne yapmayacağım? Hiçbir zaman burayı kök 3 eksi 2 ile burayı kök 3 artı kök 3 ile çarpmayacağım. Önce rasyonel hale getireceğim. Payda işlemem gerekirse ondan sonra yapacağız. Peki iki parantezinde 3 eksi kök 3 dursun yukarıda. A eksi B, A artı B nasıl açılırdı? A kare ilk terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. Peki artı 1 ile kök 3 artı kök 2'yi genişlettim. Aşağısı ne oldu? Birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi geldi. Çok güzel. Burası zaten 1. Burası 6 oldu.
Peki 6 ile 2'yi sadeleştirip ne yazabiliriz? Buraya 3 yazabiliriz. Güzel. 3 eksi kök 3 dursun. Burada kök 3 artı kök 2 bölü 1 var. Şimdi payda eşitleme yapabilirim dediğim gibi. 3 genel paydasında 3 eksi kök 3 artı 3 kök 3 artı 3 kök 2 için sadece kök 3'lü sayıları toplarım kendi aralarında. 3 artı 2 kök 3 artı 3 kök 2 bölü 3. Bakınız paydamız rasyonel hale geldi. Bir başka örneğimizde şöyle demiş. 4 çarpı kök içerisinde 3 bölü 2, 6 çarpı kök içerisinde 2 bölü 3 eksi 1 bölü 2 kök içerisinde 24 için neler yapabiliriz demiş. Şu haliyle kökün dışına çıkabilecek hiçbir sayım yok. O zaman kökleri gelin parçalayalım. Şu şekilde. Neden parçalayalım? Parçalayıp paydalarımızı rasyonel hale getirelim. Peki 24'ün çarpanlarından biri 4, diğeri 6'dır. 4 dışarı 2 diye çıkarken 6 kökün içerisinde kalsın. Peki buradaki ikileri sadeleştirdiğimde bu işlemde paydada yapılması gereken bir şey yok. Şimdi buraları rasyonel hale getirmek için kendileriyle çarpıyorum. Karekökteler çünkü. 4 çarpı kök 6 bölü kök 2'lerin çarpımı 2 oldu. 6 kök 6 bölü kök 3'lerin çarpımı 3 oldu. Eksi kök 6 devam edelim. Sadeleştirdiğimde 2 kök 6 buradan gelecektir. 2 kök 6 buradan gelecektir. Eksi kök 6'yı topladığımda 5 kök 6 yanıtımız olacaktır. Peki. Bir sonraki örneğimiz şöyle. 2 artı kök 3 bölü 2 eksi kök 3'ün oranı için 2 eksi kök 3 bölü 2 artı kök 3'e işlem ne olur demiş bize. Peki paydaların rasyonel olması kökün içerisinde olmaların için bir engel teşkil etmez. Yani paydalarımızı mutlaka burada da rasyonel yapacağız. Peki biz bu ifadeleri ne yapacağız? Tabii ki eşlenikleriyle çarpacağız. Burasını 2 artı kök 3 ile burayı 2 eksi kök 3 ile genişletebilirim. Peki yukarısı 2 artı kök 3'ün ne oldu? Karesi oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynısı. Paydam nasıl? Paydam birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. A kare eksi B kare açılımında. Büyük kökümü, şu dışarıdaki büyük kökümüzü parçalıyoruz. Karekökü böyle böyle dağıttım. Devam edelim. Şimdi yukarısı buradaki ikinci terimin paydaları aynı olduğu için 2 eksi kök 3'ün karesi şeklinde yazılabildi. Paydam nasıl? Yine birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesinden 4 eksi 3 geldi. Yine buradaki büyük kökümüzde ne yapabiliriz? Parçalayabiliriz. Parçaladığımda paydalarımın 1 olduğunu görün diye yaptık bu işlemi. Hatırlayalım. Çift değerleri sadeleştirdiğimizde içindekiler mutlak içinde çıkacaktı.
Peki mutlak içinde çıkan ifadeler için burası zaten ikisi de pozitif artı olur. Burada çıkartma işlemi var. Çıkartma işlemi mantığı ne der? Büyük sayıdan küçük sayı çıkar, büyük sayının işaretini ver. Kök 4 kök 3'ten daha büyüktür. Dolayısıyla eğer biz bu çıkarma işlemini yapabilseydik 2'nin işareti olan artı ile bitecekti. İşaretlerle çarpıp çıkartıyoruz. Şimdi 2 artı kök 3, 2 eksi kök 3, kök 3'lerimiz sadeleşti. 4 bu işlem için yanıt olacakmış. Devam edelim. Bir sonraki sorum şöyle biraz dikkat edilmesi gereken bir soru. Şimdi küp kökler. Küp kök olduğunda biz bunları eşlenik olarak küp kök 3 artı küp kök 2 ile çarpamam. Neden çarpamam? Çünkü onun eşleniği olmaz. Peki küp terimlerin açılımlarını o zaman bir hatırlayalım. A küp eksi B küpü biz nasıl açıyor idik? Onu bir hatırlayalım. Nasıldı arkadaşlar? A eksi B, A kare artı AB artı B kare şeklinde açılırdı. Veya A küp artı B küpü biz nasıl açıyoruz? Çarpanları ayırmadan hatırlıyorum. A artı B, A kare eksi AB artı B kare olacak şekildeydi. Şimdi gelin buradaki terimlerin hepsini küp kökün içine alalım. Bakın böyle böyle küp köklerin içine alıyorum. Şimdi küp kökün içerisine aldığımda bunları da küp kökü içerisine almış oluruz. Dolayısıyla küpleri ne yapmış olurum? Sadeleştirmiş olurum. Ve ben bunu A eksi B'ye dönüştürmüş olurum. Ne yaptık? Rasyonel hale getirdik. Demek ki küp köklerde bu terim verildiğinde eşlenik bu olurken bu terim verildiğinde eşlenik burası olur. Yine aynı şeyi bakın burada da yapabilirim. Küp köklerin içerisine aldığımızda terimleri küp köklerin içerisine yazdığımızda bakın buradaki küp köklerle içindeki üsler sadeleşecek ve bu neye dönüşecek? A artı B'ye dönüşecektir. Dolayısıyla bize payda da bu verildiğinde eşlenik olarak bu kısımla ikinci yarı olarak burası verildiğinde eşlenik olarak da burası ne yapılacak? İlk terim yazılacakmış eşlenik olarak. Peki şimdi bu bizim A eksi B formatımıza uyuyor. Hadi gelin biz bunun eşleniğini yazalım. Nasıldı eşleniği? A eksi B, A kare, küp kökte yazıyorum. Ters işaret, küp kökte iki terimin çarpımı artı küp kökte ikinci terimin karesi. Yazdık. Bakın şu ikiliyi olduğu gibi uydurdum. Şimdi 1 ile paydamı çarpar isem, 1 ile paydamı çarparsam küp kökte 9, küp kökte 6, küp kökte 4 kalabilir. Bu ikisinin çarpımı bana küp kök 3'ün küpü eksi küp kök 2'nin küpünü verecektir. Küplerim sadeleştiğinde buradan 3, buradan 2 gelecektir. Bakınız paydan 1 oldu. Burayı olduğu gibi yazabilirim.
Şimdi bununla ilgili bir örnek daha görelim. Bir örnek daha görelim. İyice aklımıza yerleşsin. 1 bölüm küp kök 25 eksi küp kök 20 artı küp kök 16'yı nasıl çözeceğiz? Şimdi burası benim hangi terimlerime uyuyor? A kare, AB ve B kareye uyuyor. Arada eksi var ise bunun eşleniği ne olacak arkadaşlar? A artı B olacak. Gördük mü? Peki. Hemen eşleniğimizi yazalım o zaman. Küp kökte A kare 25 ise A 5'tir. Artı küp kökte B kare 16 ise B 4'tür. Güzel. Şimdi bu benim eşleniğim. Hemen yapıyorum işlemimi. 1 ile çarptığımda yukarısı küp kök 5 artı küp kök 4 olarak kalsın. Aşağısı ne oldu? Küp kök 5'in küpü artı küp kök 4'ün küpü oldu. Küplerimizi sadeleştirdiğimizde burası 5 artı 4'e dönüşürken paydam 9 oldu. Yani artık bir rasyonel sayı. Bu da bizim köklü sayılar içerisinde sıralamaya soktuğumuzda karşılaşabileceğimiz en zor soru tiplerinden biri. Peki bu küp köklerden biraz uzaklaşalım. Şimdi de kök 3 artı kök 2 artı kök 5 şeklinde verilen bir ifadenin paydası nasıl rasyonel yapılır onu görelim. Peki burada eşlenik ifade yazacağımız kesin. Kareler için eşleniklerini yazdım. Küpler için nasıl eşlenik yaptığımı öğrendim. Ama burada terim sayısı şuradakiler gibi değil. Küp kökte de değil. Kare köklerin içerisinde ne yapmalıyız o zaman? Gruplandırmalıyız. Gelin bu ikisini gruplandıralım. Biz buna A artı B der isek, yani şu A şu B olacak şekilde yazar isek, bunun eşleniği ne olacaktır arkadaşlar? Kök 3 artı kök 2 eksi kök 5 olacaktır. Yani A eksi B. Anlaşıldı mı? Peki yukarısı 1 ile çarpıldığında kök 3 artı kök 2 eksi 5 dursun. Aşağısı birinci terim kök 3 artı kök 2'nin karesi eksi ikinci terimin karesi oldu. Peki şimdi burada kare alma işlemini yapalım. Birinci terimin karesi ikisinin çarpımının 2 katı artı ikinci terimin karesi eksi 5 geldi. Bakın 3 ile 2'yi topladığımda 5'i verir. Buradaki 5 ile sadeleşir. Bu arada payımı yeniden yazdım. Kök 3 artı kök 2 eksi kök 5 yukarıda beklerken aşağıda 2 kök 6'yı buldum. Evet, aşağıyı epey bir küçülttüm ama hala ne yapamadım? Köklü sayıdan kurtulamadım. Burayı kök 6 ile genişletmem yeterli. 2 zaten rasyoneldir. Kök 6'ların çarpımı burada 12, 6 olurken 2 ile çarptığımda 12 paydamız olacaktır. Yukarısı 6 ile 3'ü çarptım, 2 ile 6'yı çarptım, 5 ile 6'yı çarptım. Bakınız paydamız rasyonel hale geldi. Peki. Bir sonraki kuralım kök içerisinde a artı veya eksi 2 kök b şeklindeki İfadeler. Bu ifadelerde buradaki 2'nin varlığı çok önemlidir. Eğer orada 2 olmazsa dediğim şu kuralı kullanamıyorum. Diyor ki orada bir 2'niz var ise B'nin 2 çarpanını düşünün. 2 çarpanını düşündüm. X ve Y gibi. Bu iki çarpanı topladığımda bana A'yı da veriyor ise bu durumda A artı veya eksi 2 kök B şeklindeki ifadeyi şöyle yazabilirsin. Bu arada kabul edelim ki x y'den büyük bir değer olsun. Önce büyük olanı karekök içerisinde yazıyorum. Bu aradaki işaret neyse aynen onu buraya yerleştiriyorum. Sonra küçük olanı karekök içerisinde yazıyormuşuz. Bakın soruların üstünde daha net anlayacağız. Çok kolay. 2'nin varlığı önemli dediğim gibi. 7 artı 2 kök 10 için konuşalım. 10'un 2 çarpanını düşünün. Topladığınızda 7'yi versin. Kim? Tabii ki 2 ile 5. Önce büyük olanı karekökte yazıyorum. Aradaki işaret artı, sonra küçük olanı karekökte yazıyorum. Bu kadar. Bir tane daha örneğimizde görelim. Mesela 10 eksi 2 kök 21 için konuşalım. 2'miz var mı? Var. 21'in 2 çarpanı 3 ile 7 topladığımda 10'u veriyor mu? Veriyor. Güzel. Önce büyük olanı yazıyorum. Aradaki işaret, sonra küçük olan. Karekökte gösterildi. Bakın bir başka örneğimiz şöyle demiş. 3 eksi kök 8. 8'in bilindiği üzere çarpanı 4 ve 2'dir çarpanları. 4 dışarıya 2 diye çıkarken diğer 2 içeride kalacak. Artık aradığım 2 var. 2'nin çarpanları 2 ile 1'dir. Topladığımda 3'ü veriyor mu? Veriyor. Önce büyük olanı yazıyorum. Aradaki işaret, sonra küçük olanı devreye sokuyorum. Peki devam edelim. Mesela şöyle demiş. 7 artı 4 kök 3. Burada bir sıkıntı var. Şimdi bakınız ne dedik? Köklü terimin önündeki sayının 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla 4'ün fazla olan ikisini kökün içerisine atmalıyım. Yani 7 artı 2, diğer iki içeriye 2'nin karesi yani 4 olarak girecek. 3 ile çarpıldığında 12 olacaktır. Şimdi benim istediğim ifadeye döndü. 12'nin 2 çarpanı kim arkadaşlar? Topladığımda 7'yi veren tabii ki 4 ve 3. Önce büyük olanı karekökte yazıyorum. Aradaki işaret, sonra küçük olan. Devam edelim. Mesela 2 hiç olmayabilir. 2 hiç olmadığında içerideki sayının 4 çarpanını dışarıya 2 diye vermeliyim. 180'i 4'e böldüğümde 45 bulurum. Peki 14 eksi 2 kök 45 aradığım ifade. 45'in 2 çarpanı topladığımda 9'u veren 9'da 5 olabilir mi? Olabilir. Kök 9 eksi kök 5 için 3 eksi kök 5 yanıtımız olacaktır.
Bakın bir sonraki örneğimiz şöyle demiş. Kök 10 eksi 1 ile çarpıyorum karekök içerisinde 11 eksi 2 kök 10'u. Peki şurası, bakın şurası bizim hep çözdüğümüz değer. Yani kökün içerisinde olduğunu varsayırsam şuradaki 2 ve 10'un 2 çarpanları kim? 10 ile 1 topladığımda 11'i veriyor mu? Veriyor. Peki kökün içerisindeki şu diğer ifadeye dokunmadık. Bunu aynen yazdım. Şurası ne olacaktır? Ne olacaktır? Büyük sayı karekök içerisinde artı, küçük sayı karekök içerisinde aradaki işaret burada artıymış. Peki. A ne elde ettik? Bakınız eşlenik ifadeler elde ettik. Eşlenik ifadeler a kare eksi b kare şeklinde yazılır. 9 da kökten dışarıya 3 olarak verilebilir. Şimdi farklı bir soru daha göstermek istiyorum. Eğer biz bu 2'yi elde edemezsek nasıl yaptığımızı göreceğiz. Şöyle ki kök içerisinde 3 artı kök 5 artı kök içerisinde 3 eksi kök 5 için. Şimdi benim tam şurada 2'ye ihtiyacım var, doğru mudur? 5'in 4 diye bir çarpanı olmadığına göre biz bu 2'yi ne yapacağız? Yaratacağız. Nasıl yaratabiliriz? 2 ile çarpıp 2'ye bölerek, şöyle ki 3 artı kök 5 için benim tam nerede 2'ye ihtiyacım var? Tam burada 2 ile çarpıp 2'ye böldüm bakın. Artı yine burada kim var şimdi? 3 eksi kök 5 var ve yine buradaki 2'ye ihtiyacım var. 2 ile çarpıp 2'ye böldüm. Şimdi payda eşitleyelim gelin. Burada payda eşitlersek 6 artı 2 kök 5 bölü 2 gelecektir. Şu büyük kökü parçalayarak yazıyorum. Artı yine payda eşitlersem parçalayarak yazacağız dedik. O zaman bunu da o şekilde görelim. 6 eksi 2 kök 5 bölü 2 geldi. Bunu da köklerimizi parçaladık. Peki şurası bizim istediğimiz ifadelere dönüştü. 5'in 2 çarpanı 5 ile 1 topladığımda ne yapıyor? 6'yı veriyor. Önce büyük olanı yazıyorum. Aradaki işaret, sonra küçük olanı yazıyorum karekökte. Bölü kök 2. Diğeri kök 5 eksi kök 1 bölü kök 2. Aynı paydada olduklarına göre kök 1'leri sadeleştirip kök 5'leri toplayabilirim. Ne yapacağız? Paydamızı rasyonel hale getireceğiz. Hiçbir zaman köklü olarak bırakmayacağız. 2 kök 10 bölü 2'den yanıtımız kök 10 olacak arkadaşlar. Geçtik sıralamalara. Aslında bunu bir kural olarak vermek mantıklı. Şimdi kökün içi, pardon, kökleri ya da kök, şöyle diyelim, yanlış söyledik. Diyoruz ki kök dereceleri aynı olan sayılar içerisinde İçi büyük olan büyük olur. En büyük kıstasının neymiş? Kök derecelerinin aynı olmasıymış. Peki görelim örneğimizde. Örneğin kök 2, küp kök 3 ve 4. dereceden 5'i nasıl sıralarım? Bir kere sıralama yapabilmek için kök derecelerimi eşitleyeceğim. 2, 3 ve 4 12'de birleşir. Hadi hepsini 12'de birleştirelim. 12. dereceden kökte burası 2'nin 6'sıdır. 12. dereceden kökte burası 4 ile çarptığımda 3'ün 4. kuvveti olur. 12. dereceden kökte 3 ile çarptığımda 5'in küpü olur. Peki 2'nin 6'sı 64, 3'ün 4'ü 81, 5'in 3'ü 125 olduğu bilindiğine göre ne diyoruz arkadaşlar? İçi büyük olan büyük olacak. Yani 4. dereceden 5 büyüktür. Kimden? 3. derecedeki 3'ten, o da büyüktür. Karekök 2'den diyormuşuz. Peki sıralamayı da öğrendik. Bir iki karma örnek de verip işlemi sonlandırmak istiyoruz. Artık konumuzu bitirelim. Peki. Diyor ki bir A sayısı kök 3'e, bir B sayısı kök 2'ye eşit ise karekökte 0.72 sayısını nasıl hesaplarsınız? Peki. Kök içerisinde 72 bölü 100 diye yazabilirim. 100 zaten kökün dışına 10 diye çıkarken 72 36 çarpı 2'dir. 36 dışarıya 6 olarak verir. 2'yi böyle yazabilirim. Bunları sadeleştirdiğimde 5 paydam olur. 3 kök 2 için ne yazabilirim? Şimdi kök 2 yerine zaten b yazacağımızı biliyoruz. Burası b. 3 yerine de a kare yazabilirim. 5, 2 ve 3'e dönüştürülemeyen bir payda olarak kalacaktır. Bir başka örneğimiz şunu söylemiş. 4. dereceden kökte 2 eksi kök 3 çarpı karekökte kök 6 artı kök 2'yi nasıl işleme sokarız demiş bize. Peki bu bir çarpma işlemi arkadaşlar. Ancak şurada ne yapabilirim? Kök içerisinde ve tekrar kök içerisinde yazabilirim 4. dereceden kökü. 2 eksi kök 3 dedim. 2 eksi kök 3 için burası beklesin bu arada. Hatırlayalım. Şurada 2 olması gereken ifadeye benzetmeye çalışıyorum. Kökümü biraz uzattım. 2 ile çarpıp 2'ye bölebilirim. Kök içerisinde tekrar payda eşitlediğimde 4 eksi 2 kök 3 bölü 2 oldu. Peki çarpanlarım neler? Kök 3 eksi kök 1 bölü 2. Köklerimizi ayırarak yazabildik. Peki Burası bir kökün içerisinde kaldı. Yani kökte kök 3 eksi 1 bölü kök 2. Yanda ne var? Gelin biz bunu nasıl yazalım? Kök 2 parantezinde yazabiliriz. Kök 2 parantezinde kök 3 artı 1 olarak gösterilebilir. O zaman şu dışarıdaki kökleri birleştirebilirim. Ne oldu? Kök 3 eksi 1 ve kök 3 artı 1 eşlenik oldular, gördük. Peki, bu arada kök 2'lerim sadeleşti. Peki, şimdi ne elde ediyorum? Birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesinden sonucumuzu 2 olarak hesaplayıveriyoruz. Devam edelim. Biraz daha karmaşık köklü sayı sorularından bahsetmek istiyorum. Kök 3 artı 1, 1 artı kök 3 artı kök 2 artı kök 6 artı 1 eksi kök 5 demiş. 1 eksi kök 5 eksi kök 2 artı kök 10 işlemini yapmam istenilmiş benden. Kök 3 artı 1'i gördüm. Kök 3 artı 1'i gördüm. Burayı ne yapabilirim? Kök 2 parantezinde 1 artı kök 3 diye yazabilirim. Burada 1 eksi kök 5'i gördüm. Burada 1 eksi kök 5'i gördüm. Bunları eksi 2 parantezine alıp 1 eksi kök 5 şeklinde yazabilirim. Böylece parantezlerimi herkes gördü. Kök 3 artı 1 dursun. Aşağıda kök 3 artı 1'i paranteze alıyorum. Burada 1 kalır iken burada artı kök 2'yi elde ettim. Artı dedim. Şurayı silelim. Hop. Paydayı da sildik. Artı dedim. Peki yukarıda 1 eksi kök 5 beklesin. Aşağıda 1 eksi kök 5'leri paranteze alıyorum. 1 eksi kök 2 geldi. Peki bunları sadeleştirebiliriz. Elimizde kimler kaldı? 1 bölü 1 artı kök 2 artı 1 bölü 1 eksi kök 2. Güzel. Biz bunların eşlenikleriyle çarparken tesadüfen payda da eşitlemiş olduk. Birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesinden paydamız eksi 1 olacak. Birlerle genişletiyorum. 1 eksi kök 2 payda eşitliyorum. 1 artı kök 2 için kök 2'lerimiz sadeleşti. 2 bölü eksi 1'den eksi 2 yanıtımız olacakmış bu soru için. Devam edelim arkadaşlar. İç içe köklerden bakın şöyle 3. dereceden kök içerisinde 2'nin şu şekilde yazılmış 2, 5. derecede 2 eşittir 2 üssü x eşitliğinde x ne olur demiş bize. Şimdi bu soruda benim sorduğum pek çok öğrencim için şurada 2'yi ne yaptılar? Hep unuttular. Hatırlayalım. Karekökün ikisi hiçbir zaman ne yapılmaz? Yazılmaz. Yani şu 2'yi bilinerek ortaya konulmuş, ortaya yazılmış. Bilinerek ortaya yazılmış ama ne yapacağız? Biz onu 2'nin kuvveti olarak düşüneceğiz. Hiçbir zaman buradaki kökün derecesi olarak düşünmeyeceğiz. Bu durumda şöyle yapacağım.
Genel kök derecesini şöyle hesaplayacağız. Burada kim var? 3 var. Şurada görünmeyen 2 var. 6 oldu. 5 ile çarptığımda 30. dereceden kök içerisinde en içerideki 2'yi yazdım. Hatırlayın, kökün dışındaki içeriye 2'nin 5'i olarak girecek. Bu 2'nin karesi. Kare kökten içeriye 2'nin 4'ü olacak. 2'nin 4'ü 5. dereceden kökün içerisinde 2'nin 20'si olarak gelecek. Tabanlarımı aynı üstleri topladığımda 2'nin 26 bölü 30. kuvveti üstel fonksiyona dönüştürdüm. Buradan x'i 13 bölü 15 olarak hesaplayacağım. Peki bir başka örneğim şunu söylemiş. Kök içerisinde 4 eksi 12 eksi 12 eksi diye giden bir sonsuza giden işlem bölü küp kökte 81 bölü küp kökte 81 bölü diye giden sonsuza giden işlemi nasıl sonuçlandırırsınız demiş bize. Peki artı eksi varken hatırlayın, burada eksi var ise 12'nin 2 çarpanı neydi? Neydi? 3 ile 4'tü. Peki arada eksi varken sonuç her zaman ardışıklardan küçük olanına eşitti. Dolayısıyla burası 4 eksi 3 olacaktır. Bölme işleminde kısa yolumuzu kullanmıyoruz. Genellikle ne diyorum? İşlemin ikinci kez tekrar eden kısmını x, karşısına x diyerek çözüyoruz. Küp kökte 81 burası. Küp kökte 81 bölü x eşittir x'i her iki tarafın küpünü aldım. 81 bölü x eşit oldu x'in küpüne. X'in 4. kuvveti 81 ise x nedir arkadaşlar? 3'tür. Yukarısı 1 bölü aşağısı 3 olacaktır. Köklü sayılarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere diyorum. Ve burada sonlandırıyoruz köklü sayılarımızı.
Sorusunun cevabı yanlışmış. Bunu şeyden biraz sorayım zannederim. Karışık problemin şeyi. Şu anda 2'ye hazırlamak, 3'e hazırlamak gereken yer şey. Diyor. Mesaj hazırlıyor. Yönetim az önce kapattı.